Ben parfüm alsam mı vereyim bana?
Peynirli salma.
Sponsorlukta.
Maalesef
Sponsor diyorum ya.
Yok ya.
Vallahi.
Böyle olmaz.
Suyu ocağa koyup kaynatacağım.
Evet arkadaşlar, son maçımıza hadi çıkıyorum.
Arkadaşlar epey çok sıkıntı oldu bu arada. Nerede yapmadım?
Valla ben yapmayı da düşünüyorum arkadaşlar. Olacak.
Bence olacak.
Ama şey ne bileyim değil yani arkadaşlar.
Ama sen de zıplayabilirsin.
Tamam, ben şimdi biliyorum.
Olmaz.
Ben de tamam tamam.
Bak belli.
Ama
Yemin ederim ben de var.
Oğlum.
Ya. Bu videoda doldurup şunu almayacak kesin.
Oldu mu? Ya.
Ya. Arkadaşlar ya yeter ya.
Güzel bir şey var. Onun güzel bir vardı ya.
Evet, yapacak bir şey de olmuyor.
Güzel ya. Telefonu karakter
Lütfen. Kabul etmiyorum. Yanlış Peki arkadaşlar teşekkürler.
Telefonu. Çok değil, çok değil.
Alıyordum.
Evet.
Ya.
Gibi.
Neyse. Yine de ben
Hep güneş ya.
Pirincimizi yıkadık, suya ısladım.
Sürdürmeyeceğim. Ben kazanacağım.
Güzel biraz kaldı. Evet arkadaşlar, bugün iki günü.
Evet.
Pazar
Bir de en önde benim şu anda.
Pazar geç.
3 tane soğan normal yemeklik doğrayacağım.
Arkadaşlar benim bugün kazanmam lazım ya. İki gün tabii temizleme yanıyorum. Arkadaşlar
Sen canlı yayın olsaydı daha iyi olurdu.
Aynen. Ya ben her türlü babayla devam edeyim arkadaşlar. Ölürsek arkadaşlar neyse yeriz.
Biraz ince ince doğruyorum.
Arkadaşlar.
Bu sefer kavurmadan yapacağım çünkü.
Arkadaşlar.
İçinde diri diri, iri iri kalmasın diye.
Çekiyorum bir saniye.
Oo, kim çekiyor?
Ben.
Ben biraz sıkıntı arkadaşlar.
Kavurarak yaptıklarıma pek özenmiyorum doğrarken.
Zaten yavaş yavaş geliyor.
Bu şekilde
Bir anda bunu atarsam Fatma Güven falan da.
Yok ben güzel.
soğanlarımı doğrayacağım.
Da yasaklanmış.
Soğanlarımızı doğradık.
Herkese selam, ben Kübra. Bu videoda Brawl Stars'taki tüm karakterlerin gizemli hikayelerini sizin için derledik.
Dolma biberlerimizin şu tepe kısmına şöyle basarak
Bu tür gizemli videoları seviyorsanız devamı için videoya like atmayı sakın unutmayın. 20.000 like gelirse diğer karakterlerin hikayeleri de gelecek. Abone de olduysanız eğer haydi o sır dolu hikayelere bir bakalım. Gene ve Mr. P. Gerçekten bu iki karakterin gizemi hala çözülemedi.
bu şekilde hazırlayacağız.
Çünkü Gene ve Mr.
Is our newest legendary brawler. He's really cool.
P İngilizce'de erkekler için kullanılır. Bu yüzden Sandy kesinlikle erkek. Oyunda bana göre en gizem dolu karakter Artie. Tüm gizemleri biliyor ve tüm savaşçıları izliyor. Kameralı olduğu için olabilir diyebilirsiniz. Ama konuşmalarını iyi dinlerseniz Brawl Stars'ta en sevdiğiniz ve sevmediğiniz karakter kim? Ben bu aralar Lola ve Charlie ile oynamayı seviyorum.
Kaynattığımız suya
Eyvallah. Fakat Antalya'yı hiç oynayamam.
çekirdeklerinden çıkardığımız biberlerimizi
Sivrisinekleri sevmediğim için olabilir sanırım.
atıyoruz.
Oyunda her gün gerçekte ölü bir adamın sesini duyduğunuzu biliyor muydunuz?
Altını kapattım, getirdim.
Ki Connor 20'de karantindan dolayı vefat etti.
Sıcak sıcak kaynar kaynar biberleri ve ayırdığımız saplarını içine atıyorum.
Sesi gerçekten fazlasıyla iyi ve Supercell'in sesini değiştirmemesi çok güzel.
İyicene de yüzünde kalanların da içini suyla doldurup suyun dibine çökmesini sağladım.
Hatta Supercell gelin hesabında Melek Colt kostümünü giydirdi.
Ağzını kapatıyorum sıcak suyla.
Tanımıyorsanız Leon hem şarkıcı hem de akrobat bir çocuktu.
Ocakta kaynatmıyorum. Suyu kaynattım.
Bildiğiniz gibi bir şarkıcı canavar.
Kaynayan suyu ocaktan aldım.
Elbette Melody. Kendisi de şarkıcı olduğundan rekabetçiler, birbirini kıskanmaz.
Doldurmadan önce biberlerimi sıcak suya yaprak sarartır gibi biberlerimi koydum.
Melody videosuna da bunu görebilirsiniz. Çok şekilde davranıyorlar.
Bir büyük boy domates
Ve teoriye göre bu iki küçük çocuğu harcayıp evlat ediniyor. Bo, Nisa ve Leon'u iyi savaşçıları için eğitti.
soğanlarımızın içine rendeliyorum.
Fakat Leon annesinin ölümünden dolayı asosyal ve çok çekingen bir çocukta kurtuluyordu. Tabii Nisa kadar asil değil. Ve Leon hiçbir dışında hiç kimseyle konuşmazdı.
Domates içimize yumuşaklık ve lezzet verecek.
Tam bir mumya, tam da bir zombi.
İsteyen kullanabilir, istemeyen kullanmaz.
Hatta ismi Emo, mumya ve zombi kelimelerinin baş harfleriyle oluşturulmuş. Açıklamasında da yazdığı gibi amcası Mortis'e mezarlıkta yardım ediyor. Fakat Starbucks'ta hiç kimse ölmediği için mezarlık pek kullanılmıyor. Emz de bu sırada tüm gününü internette saç spreyi satarak geçiriyor. Ya da Poco'ya bakarak. Evet, belki çoğunuz biliyordur. Emz'in telefonunu çevirip dikkatlice bakarsanız eğer Poco'nun resmini görebilirsiniz. Ayrıca Emz'in babasının Frank olduğu ile ilgili söylentiler var. Bence gerçekten de çok benziyorlar.
Oyuna yeni giren Clancy karakteri oldukça fazla gizem barındırıyor. Karakterin açıklamasına bakarsak sahte bir deniz canlısı olduğu yazıyor. Buna olsa da aslında Clancy'nin gerçek bir ıstakoz olmadığını 17-23 Mayıs tarihleri arasında A101'de aşırı sıcak fiyatlar haftanın yıldızlarında. Mutfağın hakkını veriyorsun şefim. İnsan olduğu zamandan bir fotoğraf olabilir. Clancy'nin şişman balondan yapıldığını artık biliyoruz.
Tepeleme dolu dolu bir kaşık salça.
İçinde ne var? Animasyonda Clancy dürbünle bakarken dürbünü ağzına doğru tutuyor. Ve sonra bunu fark edip dürbünü hemen kapatıyor.
Nanesi ve soğanı mutlaka bol bol olmalı.
Bu da demek oluyor ki bizim gördüğümüz o gözler aslında 3D kodunun bir parçası.
Bir tepeleme tatlı kaşığı, iki tepeleme tatlı kaşığı nane.
Clancy'nin gerçek gözleri ağız bölümünde. Yani içinde biri var.
Bir tatlı kaşığı dolu dolu tuzu, tuz oranı karabiber,
İçindeki kişi de muhtemelen resimde gördüğümüz adam. Gerçekten korkutucu bir gizem. Ayrıca Clancy'nin Sünger Bob'taki Mr.
kimyon
Krab'e benzemesi de olay oldu.
ve pul biber.
Ondan ilham alındığı açıkça belli.
Tuz ve baharatlar oranı sizin isteğinize bağlı.
Yoksa Sünger Bob karakteri mi gelecek? Brawl Stars'ın yüklediği bu videoda son sahnede Sünger Bob'un gülme sesi geliyor.
Burada 250-300 gram da kıymam var. Kıymamı katacağım. Şöyle.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yağımız.
Ve Brawl Stars'ın en gizemli karakteri Spike.
Yağımızı da bol bol kullanalım.
Evet, RT'den bile daha gizemli.
Yağ, soğan, nane
Oyunun neredeyse her yerinde görünen bu karakterin asıl gizemi ne?
bol olsun. Bakalım biberimiz sararmaya başlamış.
Oluşum hikayesine daha önce anlatmıştık. Star Park'ta normal bir kaktüs. Bir zamanlar Spike oyunda sesi olmayan tek karakterdi.
Islattığımız pirinci de
Ve bu karakterin dediğine göre Spike asla konuşmamalı. Eğer konuşursa tüm gizemler ortaya çıkar.
suyunu süzdürelim.
Anlıyoruz ki Spike Star Park'tayken görmemesi gereken şeyler gördü. Spike'ın açıklamasında yaşadığı travmalardan kimsenin haberi yok yazıyor. Belki de bir insanken konuşmaması için bir travma oluşturdu. Creative Biden'ın deneyler yaptığı bir fotoğrafta Spike'ın insan ve kaktüsten oluştuğunu görüyoruz. Evet, büyük ihtimalle Spike eskiden bir insandı ve RT'den bile daha fazla şey biliyor. Oyun ilk çıktığında tanıtım videosunda Spike'ın bir sesi vardı ve oldukça kalın bir sesti. Hatta bazıları eskiden sesinin oyunda olduğunu iddia
Evet, kabımız biraz dar olacak gibi. Bunun bir kabını değiştireyim ben.
Kalın olduğu da söylenir. Ve toksik olduğu için birçok yabancı YouTuber Edgar'ın Türk olduğunu iddia ediyor.
Leğeni aldım. Şöyle iyice birbirine
Türklerin de genelde sinirli ve toksik hareketlerinin olduğunu söylüyorlar. Evet, gerçekten tuhaf. Brawl Stars karakterlerinin ülkelerini gösterdiği bu videoda Edgar'ı Türk olarak görüyoruz. Sizce Edgar Türk olabilir mi gerçekten?
karıştırıyorum.
Açıkçası ben hiç zannetmiyorum. Özellikle giyim tarzı ve isminin de Türklerle hiçbir alakası yok.
İsteyen maydanoz da koyabilir.
Mesela gözlerinde Türkçe kelimeler kullandığını da görüyoruz.
So awesome.
Edgar'ın açıklamasında da olduğu gibi ruhunda derin bir karanlık var ve kimse onu anlamıyor. Ruhundaki bu karanlık dışarıdan sadece camlardan görülebiliyor.
Şu şekilde hazırladım.
Star Park'ta o da diğer karakterler gibi bir mutasyona uğradı ve atkısının içinde yeni kolları bir de başındaki çıkıntılar. Doug her ne kadar mutlu görünse de o gülümsemenin arkasında muhtemelen rahatsız edici bir düşünce var. Doug'ın taktığı şapkanın aynısı Star Park tanıtım videosunda da bulunuyor. Ve Star Park'ta bilmediğimiz şeyler yaşamış olabilir. Asıl soru şapkanın altında nasıl önünü görebildi?
Bu kadar sararması yeter.
Ve bazı kişiler hala Doug'ın gözlerinin bunlar olduğunu düşünüyor. Fakat hayır, onlar Doug'ın burun delikleri. Doug'ın ağlama emojisine bakarsanız gözyaşları şapkasının altından akıyor. Yani gözleri şapkasının altında.
Biberlerinizi böyle sararttığınız zaman dolmalarınız daha lezzetli olacaktır.
Brawl Stars'ta Doug'ın gözlerinin nasıl olduğunu tahmin etmemiz için böyle bir gönderi paylaştım. Ve hangisinin gerçek gözler olduğunu bulmak bize kalmış. Sizce bunların hangisi Doug'ın gerçek gözü olabilir?
Bismillahirrahmanirrahim.
Doug'ın emojilerini incelerken bir şey fark ettim. Kızgın emojisinde gözlerinin bir kısmı görünüyor. Acaba gözleri çizgi şeklinde olabilir mi? İleride öğreneceğiz. Oyundaki Grom ve Gus karakterlerinin hikayeleri hakkında oldukça derin sırlar var.
Bu şekilde dolduracağım. Geri kendi kapaklarını da şöyle kapatacağım.
Grom'la başlamak gerekirse oyunda en karanlık Sahip. Tavşanlar ve orada oynayan çocuklar zorla tutuluyor. Hatta tatile gelen bir aile geri döndüğünde anne ve baba oluyor. Çocuklar ise tamamen bunun farkında tepkisiz.
Biberlerimizi şöyle dikine dikine diziyoruz.
Göz kırparak burası tehlikeli, asla gelmeyin çağrısı yapıyor. Gerçekten kalın dondu.
Yatay yapmayın. İçi su alırsa tadı kaçar. İçini su aldırmadan dikine dikine şöyle dizelim.
Oradaki kişilerin bize yardım duyacaksınız.
Neden burayı gösteriyorum ben size? Diyelim ki boşluk kaldı. Benimkinde kaldı. Şöyle bir fincan veya bir çay bardağı
Sizce neden
boş kalan yere şu şekilde yerleştirin. Asla devrilme yapmaz.
bu adamın dedikleri?
Devrilip içi su almaz.
Normal dinleyince
<laughs> Dışı için şöyle yarım kaşık salça. Çok fazla salça koymayalım.
I see
Yarım tatlı kaşığı tuz.
I see and
Birazcık pul biber.
C
Ve şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ. Tuzunu koyduk. Şöyle bir su bardağı suyla salçayı ezelim.
yaptığı bir açıklamasında da
Boş su ve yağla da yapabilirsiniz.
olmak istiyor.
Bir çay kaşığı tuz atarak, ama böyle daha lezzetli oluyor.
Piper gibi toplu yiyecekler satan bir dükkan açıyor.
Evet. Şu fincanı koyduğum yerden dolmaların içine kaçırmadan.
Diyebiliriz. Birbirinden rakip oluyor. Piper, Mandy ile geçmişte savaştığı için açıklamasında geçmişiyle ilgili soru sormasından hiç hoşlanmıyor yazıyor. Açıkçası benim teorim böyle. Peki siz diyorsunuz?
Şöyle dolmaları ağzına bir yakın bir parmak kala su koydum.
Paylaştığı
Ağzını kapatıyorum.
parodi
Ocağa koyacağım. Kaynayana kadar yüksek ateş. Kaynadıktan sonra kısık ateş.
mi?
Tıkır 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 pişecek. Evet. Kaynayana kadar yüksek ateş. Kaynadıktan sonra da kısık ateşte dolmalarımız pişti.
Huzursuzlukla girdiniz.
Biraz önce helallik alacak noktaya geldiniz. İkiniz de yan yana uğurlamak istiyorum. Şu saatten sonra sadece çocuktan ayrılamazsınız.
Ben bir sultanlık gelmek gerçekten
Kırgınlığımız oldu.
Yani ben kendime bak.
Arkadaşlarım bize verdiği emeklerden dolayı herkesten teşekkür ediyorum.
Bir daha geleceğiz pazartesiye.
Niye? Çok enteresan bir kadın ya. Niye pazartesi geliyorsun Gülşen? Gülşen, niye pazartesi geliyorsun?
Gerçekten harika olmuş. Yapıp yiyeceklere şimdiden afiyet olsun.